Veysel Karani Hazretleri tabiinin büyüklerinden. İsmi Üveys bin Amir Karni'dir. Yemen'in Karn köyünde doğdu. Doğum tarihi bilinmemektedir. 37 miladi 657 senesinde Sıffin'de şehid edildi. Peygamber Efendimizin sağlığında Müslüman oldu. Fakat görmediği için sahabi olamadı. Peygamberimizin zamanında Medine'ye gelmedi. Tabiinin büyüklerinden olduğu hadis-i şerifte bildirildi. Hazret Ömer'in halifeliği sırasında Medine'ye geldi. Çok alaka ve hürmet gördü. Önceleri kendi memleketi Yemen'de yaşadı. Sonra Kûfe'ye gitti. Müslüman olduktan sonra bütün ömrü boyunca sevgili Peygamberimizin aşkıyla yanıp tutuşmuştur. Bir an bile Rabbini unutmamıştır. Kulluğunda o dereceye ulaşmıştır ki her hali, her hareketi ve her sözü insanlara ibret ve nasihat olmuştur. Kimseden incinmemiş ve kimseyi incitmemiştir. Onun en önemli vasfı Peygamberimize aşkı, ibadete canla başla devamı ve annesine saygısıdır. Annesine çok hizmet edip hayır duasını almıştır. Resulullah Efendimizi görmeyi çok arzu ediyordu. Defalarca Peygamber Efendimizi görmek için annesinden izin istedi. Annesi kendisine bakacak kimsesi olmadığı için izin veremedi. Tasavvufta büyüklerini görmedikleri halde onların ruhaniyetinden istifade ederek, feyz alarak yükselenlere Üveysi denilir. Bu tabir Veysel Karani Hazretlerinin Peygamber Efendimizi görmeden feyz alıp ona tabi olmak suretiyle tasavvufta yüksek derecelere kavuşmasına benzeterek söylenilmiştir. Üveysi demek mürşidi olmayan demek değildir. Görmediği halde Peygamber Efendimizin ve onun varisleri olan evliyanın büyüklerinden birinin ruhaniyetinden feyz alıp yükselmek demektir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Üveys-i Karni İhsan ve iyilikte tabiinin hayırlısıdır. Resulullah Efendimiz zaman zaman mübarek yüzünü Yemen tarafına döndürür ve Yemen tarafından rahmet rüzgarı estiğini duyuyorum buyururdu. Kıyamette Allahü Teala Üveys suretinde 70.000 melek yaratır ve Üveys'i onların arasında Arasat'a götürürler. Cennete gider ve Allahü Teala'nın dilediği, bildirdiğinden başka mahluk hangisinin Üveys olduğunu bilmez. Ümmetimden bir kimse vardır ki Rebiya ve Mudar kabilelerinin koyunları kıllarının adedince kişiye kıyamette şefaat edecektir buyurdu. Veysel Karani Hazretleri gece gündüz ibadet ve taatle vakit geçirirdi. Kendini halktan gizlerdi. İlk zamanlar herkes ona divane gözüyle bakıyordu. Sonradan onun büyüklüğünü anladılar. Çok ikram ve hürmet göstermeye başladılar. Bunun üzerine annesinin vefatından sonra Karn köyünden çıkıp Küfe şehrine gitti. Veysel Karani Hazretleri buyurdular ki: yemek yiyeceğin ve uyuyacağın zaman fazla yeme ve fazla uyuma. Allahü Teala'ya isyankâr olup günahlara dalan kimsenin Allahü Teala'nın verdiği cezaları çok görmesi münasip değildir. Ona Allahü Teala'nın rızasına nasıl kavuşulur diye sordular. Gizli günah işlediğin gibi gizli taatte Allahü Teala'nın beğendiği şeyler bulunursun. Nihayet kalbin ibadet ve taatlere doğru meyleder. Bu hal Allahü Teala'nın rızasını kazanmaya doğru gittiğinin alametidir buyurdu. Dünya sevgisi bir kalbe girdiği zaman o kalbi Allahü Teala'ya ibadet etmekten alıkoyar. Allahü Teala'dan başka her şeyi terk etmeyen ona tam kavuşamaz. Nefsini hayırlı şeylerle meşgul eyle. Aksi halde o seni kötü şeylerle meşgul eder. Çok söz iyilikleri yer bitirir. Hatta yer kurutur. Tıpkı kuru arazinin suyu yuttuğu gibi olur. Allahü Teala'ya karşı gerçek kulluk Resulüne tam uymakla ispat edilir. Bu da ahde vefa, onun emirlerine uygun hareket, mevcut olana rıza, kayıp olana sabretmektir. Ölüm ahiret kapılarından bir kapıdır. Bu kapıdan geçmeyen Allahü Teala'ya kavuşamaz. Hakikat nefsin ölümünden ibarettir. Gafillerdeki gaflet Dünyayı imar etmek için olduğu gibi uyanıklardaki uyanıklık da ahireti mamur etmek içindir. Bu mübarek zatla ilgili bir menkıbe nakledelim. Peygamber Efendimiz vefatı yaklaşınca hırkanızı kime verelim dediler. Üveys-i Karni'ye verin buyurdu. Resulullah Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ömer ile Hazreti Ali Kûfe'ye geldiklerinde Hazreti Ömer hutbe esnasında "Ey Necdliler, kalkınız" buyurdu. Kalktılar. Aranızda Karn'dan kimse var mıdır buyurdu. Evet dediler ve birkaç kişiyi ona gönderdiler. Hazret Ömer onlardan Üveys'i sordu. Biliyoruz. O sizin aramanızdan pek aşağı bir kimsedir. Divanedir, akılsızdır ve insanlardan kaçar bir hali vardır dediler. Onu arıyorum. Nerededir buyurdu. Arne vadisinde develerimize çobanlık yapmaktadır. Biz de karşılığında ona akşam yiyeceği veririz. Saçı sakalı karışıktır. Şehirlere gelmez. Kimse ile sohbet etmez. İnsanların yediğini yemez. Üzüntü ve neşe bilmez. İnsanlar gülünce o ağlar. İnsanlar ağlayınca o güler dediler. Onu arıyorum buyurdu. Sonra Hazreti Ömer'le Hazreti Ali onun olduğu yere gittiler. Onu namaz kılarken gördüler. Namazı bitirip selam verince Hazreti Ömer kalktı ve selam verdi. Selamı aldı. Hazreti Ömer, ismin nedir diye sordu. Abdullah, yani Allah'ın kulu dedi. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Esas ismin nedir diye sordu. Üveys dedi. Sağ elini göster buyurdu. Gösterdi. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz size selam etti. Mübarek hırkalarını size gönderip alıp giysin. Ümmetime de dua etsin diye vasiyet etti dedi. Ya Ömer, ben zayıf, aciz ve günahkâr bir kulum. Dikkat buyur. Bu vasiyet başkasına ait olmasın deyince, hayır, ya Üveys, aradığımız kimse sensin. Peygamber Efendimiz senin eşkalini ve vasfını belirtti cevabını verdi. Bunun üzerine hırkayı şerifi hürmetle aldı, öptü, kokladı, yüzüne gözüne sürdü. Sonra siz burada bekleyin dedi. Yanlarından ayrıldı. Biraz ileride hırkayı yere bırakıp yüzünü yere koydu. Cenab-ı Hakk'a şöyle duada bulundu. Ya Rabbi, Sevgili Peygamber Efendimiz ben fakir, aciz kuluna Hazret Ömer ve Hazret Ali ile hırkayı şeriflerini göndermiş dedi. Günahkar olan bütün Müslümanların affı için dua etti. Birçok günahkar Müslümanın affolunduğu bildirilince hırkayı şerifi hürmetle giydi. Veysel Karani Hazretleri kendisinden nasihat isteyenlere buyurdular ki: ahlakı ve anlayışları birbirine zıt olanlarla oturup görüşmek ruhların kurtlarıdır. İnsanın içini kemirirler. Huyları ve anlayışları iyi olanla oturup kalkmak ise ruhların gıdası, akılların aşısı olur. Aklın bereketlere kavuşarak artmasına sebep olur. Namazda huşu, namaz kılanın kurtuluşunun alametidir. Nitekim Allahü Teala Mü'minun suresi başında mealen muhakkak ki müminler kurtuluşa erdiler. O müminler ki namazlarında huşu, tevazu ve korku sahibidirler buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki, bir Müslüman doğru olarak ve huşu ile iki rekat namaz kılınca geçmiş günahları affolur. Yani Allahü Teala onun küçük günahlarının hepsini affeder. Huşuyu terk etmek ise münafıklık alameti ve kalbin harap olmasıdır. Nitekim Allahü Teala Mü'minun suresi 117. ayetinde mealen gerçek şudur ki Allah'tan başkalarına tapınan kâfirler felaha, kurtuluşa kavuşamazlar buyurmaktadır. Allahü Teala'yı hatırlamakta, onu zikretmekte ihlas sahibi olan kimseye Allahü Teala yaptığı ibadetlerin lezzetini duymak nimetini ihsan eder. Bu lezzetin zevkiyle Allahü Teala daha çok nimet ihsan eder. Allah yolunda yürümek o kimseye kolay gelir. Eğer şükretmezse veya noksanlık olursa o zaman o nimetlerin hepsi elinden gider. Bir kalpte Allah korkusu yerleşirse o kimsenin dilinden lüzumsuz bir kelime çıkmaz. Bir kimse Allahü Teala'nın rızasından başka her şeyden vazgeçip ona yönelirse Allahü Teala onu kimseye muhtaç etmez. Niyet her şeyin başıdır. Hayırlı işler iyi niyetlerle, güzel maksatlarla yapılırsa çok sevap olur. Böyle kimseye Allahü Teala doğruluk, sıhhat ve başka birçok nimetler ihsan eder. Kimin niyetinde zayıflık bulunursa bildirilen faydalara kavuşamaz. Mürit, Allahü Teala'nın kendisi için irade etmiş olduğu şeyden başkasını nefsi için irade etmez. Murat ise iki cihanda ondan başka bir şey irade etmez. Hakk'ın iradesine razı olan kendi iradesini terk ettiği zaman mürit olur. Sevenin ve aşığın kendi iradesi yoktur ki muradı olsun. Hakk'ı irade eden Hakk'ın irade ettiğinden başka bir şey irade etmez. Muradı hak olanın Hakk'ın muradından başka muradı olmaz. Hak bir kimseyi irade ederse o kimse haktan başka bir şey irade etmez. Hakk'ın muradı olan bir kimsenin muradı sadece hak olur. Veysel Karani Hazretleri ile ilgili birkaç menkıbe nakletmeye çalışalım. Rebi bin Haysem anlatır. Üveys'i görmeye gittim. Sabah namazındaydı. Bitirdi. Tesbihlerin sonuna kadar bekleyeyim dedim. Kuşluğa kadar kalkmadı. Kalktı, kuşluk namazı kıldı. Öğle oldu, öğleyi kıldı. Velhasıl 3 gün namazdan kalkıp dışarı çıkmadı. Yemedi, uyumadı. Dördüncü gece ona kulak verdim. Gözüne uyku gelmişti. Derhal münacata başladı ve "Ya Rabbi, çok uyuyan gözden, çok yiyen karından sana sığınırım" dedi. Bana bu yeter dedim ve halini bozmadan kalkıp gittim. Geceleri hiç uyumadığı bildirilir. Bir gece, bu gece kıyam gecesidir der, diğer gece, bu gece rükû gecesidir, öbür gece, bu gece secde gecesidir der, bir geceyi kıyam, bir geceyi rükû, bir başka geceyi secde ile geçirirdi. Ey Üveys, bu kadar uzun geceyi bir halde geçirmeye nasıl katlanıyorsun dediklerinde, secdede sabah oluyor da ben hâlâ bir kere Sübhane Rabbiyel Âlâ diyemem. Halbuki 3 tesbih sünnettir. Bunu yapmamın sebebi meleklerin ibadetini yapmak istememdir, dedi. Veysel Karani Hazretlerine şuracıkta bir adam var. 30 senedir bir mezar kazdı, kefenini giydi, o kabrin başında oturmuş ağlar. Gecesi gündüzü yok, dediler. Beni oraya götürün, buyurdu. Veysel Karani Hazretlerini onun yanına götürdüler. Sararmış, zayıflamış, kurumuş, gözleri ağlamaktan çukurlaşmış haldeydi. Ey kişi, bu kabir ve kefen seni 30 senedir Allah'tan alıkoydu. Sen Allah'ı düşünecek, zikredecek yerde hep kefeni ve kabri düşündün.
Buyurdu. O kişi onun nuruyla o tehlikeyi kendinde gördü. Feryat ederek o kabre düşüp can verdi. Veysel Karani Hazretleri bir defasında 3 gün 3 gece yemek yememişti. Dördüncü gün sabahı dışarı çıktı. Yolda bir altın para gördü. Bir kimseden düşmüştür deyip almadı. Açlığını gidermeye çalışırken baktı ki bir koyun kendisine doğru gelir ve ağzında o bir altınla önünde durur. Bir kimsenin olabilir deyip yüzünü çevirdi. Koyun dile gelip ben de senin kulu olduğun zatın kuluyum. Allah'ın rızkını Allah'ın kulundan al dedi. Altını almak için elini uzatınca onu eline bıraktı ve koyun kayboldu. Veysel Karani Hazretleri kendisinden nasihat isteyenlere buyurdular ki: Ey insan! Bu fani hayatta Allah korkusunu kalbinden çıkarma. Kurtuluş çaresi ona itaattedir. Yüksekliği aradım, tevazuda buldum. Başkanlık aradım, halka nasihatte buldum. Nesep aradım, takvada buldum. Şeref aradım, kanaatte buldum. Rahatlık aradım, zühdde buldum. Zenginlik aradım, tevekkülde buldum. Tasavvuf, hakiki müşahede için gözünü dünyadan tamamen çevirmektir. Allahü Teala'dan korkan şeytanın kötülüklerinden daha çok nefsinin kendisine vereceği zarardan korkar. Rıza her halinde Yaratanın hükmüne razı olmaktır. İnsanları hoş görmek muhabbet icabıdır. Diğer insanların yaptıklarını seçilmişlerden de beklemek akıl işi değildir. Hatıra gelip geçen şeyler mühim değildir. İş bir makama vasıl olup asli vatanını müşahede etmektir. Asıl yerini gören geçici şeylere itibar etmez. Kalbin kararmasının alameti kulun kendi tedbirine güvenip Hak Teâlâ'nın muhafaza etmesi için dua ve istekte bulunmamasıdır. İnsanların kalbinin nuru yüzünde görülür. Kalpteki hamiyet, ihlası düzeltmek, yasak olan işlerden uzaklaşmaktır. İnsanın nefsindeki hamiyet ise benlik davasını terk etmektir. Allahü Teala rahmetini dinin emrettiği işleri yapanlara ayırmıştır. Bir kimse kendinde olmayan bir şeyden konuşursa Konuşmasıyla dinleyenleri fitneye sürükler. Bir kimse Allahü Teala'yı bütün yaratılmışlara tercih etmezse onun kalbinde hiçbir zaman marifet nuru parlamaz. Kişinin ameli o ameli yapmaya verdiği ehemmiyet miktarınca, o ameli işlerken olan kusurlarına üzülmesi miktarınca ve işlediği amelin sünnet-i seniyyeye uygun olması için olan gayreti miktarınca sahih ve makbul olur. Kendisine ebrarın kimler olduğu sorulunca Allahü Teala'dan çok korkanlardır buyurdu. İnsanın nefsi ölmeden kalbi hayat bulamaz. Nefis bir ateş gibidir. Yanar durur. Bir yandan söndürülse de başka taraftan parlar. Nefis hep böyledir. Bir taraftan yola getirilirse öbür taraftan kötü iz yine görünür. Akıllı olan kimse ihtiyacı olduğu kadar konuşur ve fazlasından vazgeçer. İnsanların en iyisi o kimsedir ki hayrı kendisinde değil, başkalarında görür. Kendi tutmuş olduğu yoldan başka hakka giden pek çok yolun bulunduğunu bilir. Bu suretle tuttuğu yolda nefsinin kusurunu görmüş olur. Nefse uymaktan kurtulmak dünya nimetlerinin en büyüğüdür. Çünkü nefis Allahü Teala ile kul arasındaki perdelerin en büyüğüdür. Kendisine namazda huşu nedir dediklerinde böğrüne iğne batırılsa namazda duymamaktır dedi. Kendisine nasılsın dediler. Sabahleyin kalkıp akşama sağ çıkacağını bilmeyenin hali nasıl olur dedi. İş nasıldır dediler. Ah, yolun uzaklığından, azıksızlıktan, ah dedi. Bir zat Veysel Karani Hazretlerine ziyarete gitti. Ona hitaben: Ey Allahü Teala'nın sevgili kulu, bana bir nasihatte bulun dedi. Veysel Karani Hazretleri, Allahü Teala'yı bilir misin? Evet, bilirim. Öyleyse Allahü Teala'dan gayrı şeyleri bilme. Bu yetişir. Ya Üveys, bir nasihat daha söyle. Allahü Teala seni bilir mi? Evet, bilir. Öyleyse Allah'tan gayrısı seni bilmesin. Allahü Teala'nın bilmesi senin için kâfidir buyurdu.